Ben sonrası ama bugün sizlerle birlikte yarış oynayacağız arkadaşlar. <laughs> Allah.
Ayı gibi
Özür dilerim arkadaşlar.
ayı gibi geldi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, özür dilerim.
Bunun bir
Aa Emre, sen de mi vardın kardeş ya?
bunun bir geğirdiği bir şey.
Merhaba desene abi arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan. Bu da
Arkadaşlar ona da video kanalı açacaktım ama Mobizen yüklenmiyor.
senin kafana bu bozuyor abi.
Arkadaşlar ayarları biliyorsunuz, söyleyin, ben gıcık etti bu. Hı. Ayarları biliyorsunuz.
Arkadaşlar bu bir şey bilmiyor ya.
E niye? Çünkü yeni yükledik arkadaşlar. Sanki bu biliyor.
Ben de yeni yükledim, ben bile bilmiyorum.
Hadi arkadaşlar ben yarışa başlıyorum.
Bismillah.
Aa kuzen.
Yeşil hadi başla.
Arkadaşlar online nasıl oynanıyor?
Bum bum bum.
Kardeş ben de başladım.
Başlasana lan. Oha, bütün arabalar attı.
Ben başladım. Arkadaşlar ben bir arabaya geçtim, beşinciyim. O dördüncüyüm arkadaşlar, üçüncüyüm. O ikinciyim. İkinciyim. Bir de geçersem birinci olacağım arkadaşlar.
Hadi at.
Arkadaşlar ben böyle, siz nasıl böyle oynuyorsunuz? Yine beş oldum ya.
Ben bir şey oynuyorum böyle.
Allah.
Lan arabaya çarp.
Arkadaşlar ne biçim bir oyun?
Lan bekle, ben geçeceğim. Geç.
Ben moru geçeyim.
Oha, şu arabaya bak.
Arkadaşlar hangi arabaya kardeş?
Tosladı şu kırmızı.
Dostlar demeyin. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Ya senin kusurunu.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kuzenim diyor ki şimdi duymazlar, YouTube'ya koyarsan duyarlar.
Ben
Arkadaşlar şimdi zaten sesim geliyor. Şimdi sesim geliyor zaten. YouTube'ya koyunca da yine gelecek arkadaşlar.
helal. Buna koy.
Koyacağım arkadaşlar video bitince.
Of müthiş.
Arkadaşlar şarjım kaç? Çok o yüzden ben basıyorum. Arkadaşlar ben yedinciyim. Bu ne?
Hadi.
Arkadaşım üçüncü.
Ben de üçüncüyüm.
Ben yedinciyim.
Ben bir sürü araba.
Neyse sanırım. Bir keresinde birinci oldum, ondan sonra günde olmadı.
Koy.
Benim arabam.
Aha, araba gördüm arkadaşlar. O yüzden basıyorum. Basıyorum.
Lan geçme beni.
Basıyorum. Bu araba geçtim. Bu araba geçtim.
Of ya, beni geç.
Bu araba geçtim. Bu araba geçtim. İki araba geçtim. İki araba geçtim.
Beni geçemen oğlum.
İki araba geçtim. İki araba geçtim. İki araba geçtim arkadaşlar.
Şu araba çok kötü ya.
Evet abi, birinci araba çok kötü. Değil mi?
Aynen ya.
Dördüncüyü de geçeceğim. Dördüncüyü gördüm arkadaş.
Şu üçüncü araba çok kötü. Öne bir basıyor valla.
Ben artık vitesi arttırdım. Yoksa araba.
Vites yavaşlatıyor.
Aynı arkadaşlar, vites yavaşlatıyor.
Tosladı araba, ne biçim bir araba bu ya.
Abi ne biçim bir araba kullanıyorum ben.
Ben çok iyi kullanıyorum şunu.
Arkadaşlar.
Ya bir geçemedim bir şu sarıyı.
Aa,
Toslayacağım. Virajda geçersin lan, geçme.
virajda geçer. Yürü git lan. Yürü git lan.
Oğlum sen virajı bile dönemiyorsun. Lan benim önümü kapatıyor geçme.
Ve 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 beşinci bitirdim arkadaşlar.
Ben dördüncüyüm.
Ben beşinci.
Hadi üçüncü olacağım.
Lan arkadaşlar özür dilerim.
Evet geçtim.
Ee, beşinci bitirdim arkadaşlar.
Oha turbo.
Oo, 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 oo. Şimdi gündüz.
Müthiş turbo açtım ben.
Nasıl açıldı lan var?
Vallahi açtım. Geçebilirim şu an. Şu kırmızı araba çok kötü baksana. Ama birinci olacağım. Birinci olabilirim. Şu arabayla yarışıyorum.
Oğlum şu yeşil araba müthiş. Oo kardeşler dördüncü oldum.
Birinciyim. Birinciyim.
Hadi lan birinci bitirsem benden beş.
Vallahi birinciyim. Vallahi birinciyim. Hadi yen.
Ama üç, üçü de geçtim arkadaşlar.
Hadi. Hadi Emirhan. Hadi.
<coughs> Ay, pardon arkadaşlar.
Yenersin Emirhan. Yenersin. Hadi. Şunu al. Hiç kimseye verme. Aldım valla. Aç turboyu. Açtım yine.
Eminem bitiriyor yarışı.
Aynen ben bir sürü.
Aa arkadaşlar altıncı oldu bile.
Ben turbo açıyorum hep. Turbosuz bitmiyor bu. Ben bir sürü fark attım turbo. Oğlum bir bitme be.
Turboyu nasıl açıyorum lan?
Açıyorum. Hadi. Emirhan. Nasıl Hadi birinci. Asıl ben şu ana kadar birinci olabilirim. Gazı sakın bırakma. Hala turbo açık ya. Hiç kapanmadı turbo.
Bütün ben turbo açmayı öğrensin. Yakın lan önümden Allah Allah. Çek lan önümden. Sağa çek, sağa çek.
Lan tosluyorum.
Ya da sol, ya da sola çek. Sol.
Of kötü tosladım, beni geçecekler.
Aa, yakalıyordum ama yakalayamadım. Arkadaşlar ben onu...
Aa beni geçti abi ya.
Abi turbo nasıl açılıyor ya?
Abi bak şunu alacağım. Bak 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 iyi izle. Şunu alacağım.
Ya tamam aldım ben ondan iki defa.
Tamam aldın. Şimdi bas bak bak.
Nasıl açılıyor?
Bak ona bas şimdi. Bu bas bu. Sonunda. Ya abi tam birinci ya. Dördüncü oldum.
Hmm.
Ya birinci bitiriyordum ya.
Turbom açık arkadaşlar.
Çarptım. Oha. Tam öyle çarptım.
Bir daha geçtim arkadaşlar. Aha birinciyim abi. Birinciyim abi.
Ne birincisin oğlum, burada üç yaz.
Daha demin birinciydim ben.
Buradaki üç. Onun kafana vurdum. Şu an.
Kusura bakmayın arkadaşlar, azıcık hastayım. Yorgunum da arkadaşlar.
Hadi bismillah. Oha arabalar kapışıyor ya.
Arkadaşlar üçüncü bitireceğim bu yarışta sonra. Kimseye geç.
Ben şu köşeden sıyrılıvereyim şu arabalardan. Müthiş bir çarpışma.
Arkadaşlar üçüncü bitir lan koş. Ve şekil girdim arkadaşlar.
Müt.
Ne beşinci lan?
Müthiş bir çarpışma. Oha abi çarpışıyor hepsi. Nasıl bir yarış? Ana seyirciler tepeden gitti. Şu arabaya geçmem lazım. Bu araba çok kötü. Geçiyor muyum?
Bas lan bas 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 bas. Turbam varmış, ben turbamı.
Şu ana kadar hiç kimse çarpışmadı.
Emirhan başlayınca ben de turba başlıyorlar.
Şu ana.
Ben şu anda üçüncü yarışımı yapıyorum Emirhan.
Oha uçtu.
Emirhan ben şu anda üçüncü yarışımı yapıyorum.
Oğlum video çekiliyor mu? Of ya.
Arkadaşlar birinciyim. Birinciyim vallahi billahi birinciyim. Birinci. Aman tamam da birinciyim. Birinciyim. Ama birinciyim. Birinciyim. Kimseye de vermem.
Nazar değdireceğim.
Vermem. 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 Vermem.
Oğlum nasıl bir resim çekeyim?
Ne biçim yapıyorum lan ben? Aa arkadaşlar ikinci oldum. Aa çarptım. Altıncı oldum abi.
Şunlara geçmem. Şu anda bak şu araba değil. Bu araba çok iyi yanımda.
Abi yeşil çok iyi lan. Değil mi? Yeşili bir geçmek zor.
Şuradaki kırmızı çok iyi. Aa şimdi uçacağız. Uçmadı çok.
Hadi kardeş. Bu turbo. Bu turbo abi.
Uçmadı araba gidiyor. İki tane kaldı.
Bir turbo ver abi bana. Turbo turbo.
Ya bir turbo gelmedi arkadaşlar.
Ha bana bir turbo geldi. Ha.
Bismillah dönüyoruz.
Hadi bismillah.
Aa turbo! Turbo!
Zaten onları alamıyorsun.
Hmm. Biraz çok iyi. Ve ikinci miyim? Evet. Birinci oldum.
Mutlan kardeş mutlan.
Birinci. Yeah!
Ben dördüncüyüm.
Böyle geçerim işte. Yüzümde patlar. Turbam yüzümde patlıyor. Çünkü bu sefer vermeyeceğim birinciliğimi.
Bakın arkadaşlar. Aa bir tane daha turbo aldım. Hadi ben baston gaz abi.
Zaten gaz değilim biz. Hayır, çarpınca gidiyorum ben.
Fazla değil.
Heh, gitmedim. Ama ya.
Çakın lan önümden.
Turbo çok iyi şey yapıyor.
O o o o o o üç üç iki bir iki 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 o.
Oğlum bu Dön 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 dön. Sakın verme.
Lan geç lan şu arabayı da.
Hep. Hep.
Eminhan araba geçiyor. Oo, üçüncüyüm.
Of viraj çok kötü.
Şu bir de geç.
Tepeye çıkacağız. Bağlar çıkıyorum ben.
Ben daha birinci yarışı bitiremedim oğlum.
Daha birinciyim oğlum. Ulan ne tepeden gidiyorsun? Aa geliyor. Araba geliyor. Geliyor. Geçme ya. Ya sen de geçme.
Çekilin önümde.
Lütfen birinci olun.
Defol git önümden.
Lütfen geçmeyin. Seni.
Defol lan önümden Allah Allah.
Oha abi ne yapıyorsun gibi. Geliyorlar. Oğlum arkamdalar, hiç fark etmem.
Abi iki tane turbam oldu benim.
Benim hiç turbam olamaz.
Bir de online oldu.
Lan şu mavi.
Kardeş bence bu online.
Nasıl önüme geçer? Birinci olacağım. Aa gördüm. Bitiş çizgisini gördüm. Burada geçmeliyim.
Abi ya dördüncü bitirdim.
Hadi siz öyle yaparken ben geçeyim. Sıyırayım. Hadi üçüncü olmayayım lütfen.
Evet arkadaşlar bir videomda sonuna gelelim. Hoş beğendiyseniz beğendim mi? Beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basın. Hoşça kalın.